Vallahi yoruldum ya. Herif bana mısın demedi. Nasıl bir makine bu?
Bu kadar sopaya ben ölür dedim ama bayıldı galiba.
Yo. Öyle kolay ölüm yok. Ayıltın, devam edeceğiz.
Tamam yeter bu kadar. Ölmesi için vakit var. Şuraya.
Bunlar ne?
Suat abi istedi. Hamdi izleyecek. Herkes görecek bize yamuk yapanın halini dedi. Efendim Suat abi. Evet abi hallettik. Paketi teslim ettik. Kraliçe memnun. Tamamdır abi. Kraliçeyle daha çok iş yaparız biz. Ha diğer işi de hallediyoruz. Kıvama getirdik bu Korkut'u. Tamamdır abi. Ben çıkıyorum şimdi. Sizi aradığımda hazır olun. Talimat gelene kadar da buna bir şey yapmayın.
Necmi abi merhaba. Nasılsın?
Buldum parayı.
Yo, nereden bulacak?
İyi. O zaman kocanın helvasını kavurmaya başla.
Neden, ne oldu?
Suat geliyor yarın sabah. Masadakilerle beraber. Bütün tezgah kuruldu. Herkesin önünde kalemini kıracak racona uymadıkları için. Hem Korkut'u hem Hamdi'yi indirecek.
Öyle mi? Ne yapacağız yani? Bundan sonra ne olacak?
Yeni düzene ayak uyduracağız. Ama şimdilik.